Abdullah. Bu detayı biz, bu soğuk taşlar bizi ısıtıyor arkadaşlar. Bu soğuk taşlar bizi ısıtıyor. Bütün Edirnekapı şehitliğinde biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varoluşunun ana teması, ana merkezi olan şehit ailelerimize küfretmek, hakaret etmek hiç kimsenin haddi, hakkı değildir. Türkiye'nin dört bir yanında Şehit Aileleri Dernekleri olarak tam iki yüz elli altı derneğimiz ve üyeleri, bütün ailelerimiz imkanlar sağlandığında Lütfü Türkkan'ın istifa etmesi, vekillikten ayrılmasına kadar eylemimizi devam ettireceğiz. Buna yemin ettik. Bugün on Kasım yastayız ama şehit ailelerimize yapılan hakaretle, küfürle bu yasımız, hüznümüz katlanmıştır. Bu ne cürettir, bu ne vicdansızlıktır, bu ne ahlaksızlıktır. Sayın Cumhurbaşkanım, sizleri dün gece izledik. Diyorsunuz ki S T K'lar, hanım kardeşlerimiz, şehit ailelerimiz, kadınlarımız nerede? Biz buradayız. Biz buradayız. Basınımız, medyamız, devletimiz, Cumhurbaşkanlığımız bize destek olduğu sürece Lütfü Türkkan'ın evinin kapısının etrafında Diyarbakır anneleri gibi nöbet tutmaya biz hazırız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruşunu almasını istemiyoruz. Milletvekilliğinden derhal istifa etmesini istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o çatının altında onu görmeye tahammülümüz yok. Ne demek şehidin bacısına, şehidin annesine, şehidin ailesine küfretmek? Ne kadar devam edecek bu? Topyekün siyasi parti ayrımı gözetmeksizin vatanına, milletine, bayrağına, ezanına, sancağına saygısı, sevgisi, hürmeti olan herkesi birlik ve beraberliğe davet ediyoruz. Topyekün kenetlenmemiz lazım. Lütfen İçişleri Bakanlığı yapmış genel başkanına da buradan sesleniyorum. Partinizi tenzih ediyoruz. Lütfü Türkkan'ı derhal içinizden atın, atın, atın. Ve huzurunun devamı için Lillahil Fatiha ma salavat.